Ne yapıyor Bera Mila? Oyun mu oynuyor seninle?
Oldu gel size.
<laughs> Çok komik bir.
Tamam annesi geliyor. Tamam annesi geliyor.
Pati mi atmaya çalışıyor sana? Ha. Bera seni hedef alıyor sanırım.
Ay kızım ya. Kızım? Kızım kim buldu sana?
<laughs> Bak saçlarını seviyor senin.
Sen mi buldun?
Mila ne yapıyorsun sen?
Ya sen
Bera'nın saçlarını mı seviyorsun? Hop! <laughs> Üstüne mi atlıyor?
Tamam kızım, tamam. Kızım
Mila gel hadi gel, seveceğiz seni gel.
beni neden bir oldu ya?
Gel kızım. Gel seveyim biraz.
Gel.
Gel seveyim ya. Hemen pati atıyorsun ya.
Anne burası kum oldu.
Ya seveceğiz, seveceğiz.
Anne burası kum oldu.
Efendim. Kum mu olsun burası? Oy kızım dışarı çıkamıyor böyle. Kumda oynuyormuş gibi hayaller mi kuruyorsun?
Evet.
Bu korona artık gitsin de dışarı çıkalım değil mi Beracığım?
Hayır çıkmadım.
Çıkamadın değil mi? Mila gider misin? Biz oyun oynuyoruz.
Ya komiksin.
Sen karışma bizim. <laughs> Mila. Ben seninle oynamıyorum. Ben ablayla oynuyorum. Bak.
Ay kedi yatak oldu.
Mila durar mısın?
Anne bu yatak oldu.
Yatak mı olsun? Tamam.
Anne
Bebeğimizi mi uyutalım?
ben kumdan yatak yaptım.
Mila git, ısırma elimi.
Anne ben kumdan yatak yapıyorum.
Efendim. Ha, kumdan yatak mı yapıyorsun bebeğine?
Hı.
Milacığım.
Yine bozma bebeğinin yatağı.
Yine delirdin sen yine. Mila <laughs> bozma bizim oyunumuzu lütfen.
Ya anne benim bebeğimin yatağını bozuyor. Şimdi sen görürsün.
Mila sen şimdi görürsün. Mila.
Ne?
Mila git.
Eya.
Mila yine kuduruk saatin geldi değil mi?
Gelin benim kutuda.
Milacığım.
Hadi gel bak.
Ya Mila.
Lina.
Gel bebeğini ısıracak. Ay. <laughs> Ya Mila gider misin? Biz oyun oynayacağız.
Anne çok zor ya.
Hadi bunu mi yapalım Beracığım sence?
Buna da.
Mila. Ya oyun oynamamıza izin vermiyorsun. Farkında mısın? Çok yaramaz bir kedimiz var arkadaşlar. Sürekli böyle bir ısırma psikolojisi.
Anne. Anne. Anne bunları nereden aldın?
Anladın mı? Ay oyuncakçıdan aldık. Anneciğim acıtıyorsun Mila.
Hayır anne. Uçaktan almadım. Hadi gel bakayım.
Mila durur musun?
Size böyle böyle yapayım.
Mila oyun oynayacağız. Bak.
Anne sen bunu yapar mısın?
Tamam bunu yapayım ben. Mila ne yapıyor sana Bera?
Bunları kumdan yap.
<laughs> Ya Mila.
Ya.
<laughs> Mila.
Bunları
Neden oyun oynamamıza izin vermiyorsun sen? Hadi biz kumda oynuyormuşuz. Mila. Mila ne yapıyorsun sen? Yapma.
Mila canımızı yakıyorsun dişlerinle. Yani sen ısırmadığını zannediyorsun ama canımız acıyor. Birazcık acıtıyor değil mi Bera? Oyun oynadığını zannediyor ama canımızı yakıyor birazcık.
Anne bak çok
Ayaklarını hayali kum mu koyacağız ayaklarına?
ezdi.
Hadi koyalım.
Çıkar bak.
Tamam. Mila. Hadi kum doldurmuşuz. Oo, çok kum dolduk, çok kum.
Anne ben yatayım. Anne kuma yatayım mı?
Kuma mı yattın? <laughs> Tamam. Kuma yatıyoruz biz. Evet, kumla dolduruyoruz Bera'yı. Evet. Şuraya kadar dolduralım, dolduralım.
<laughs> Yatakta.
Doldu Bera. Nasıl kalkacaksın sen şimdi? Kalkamayacaksın. Kaldın orada. Kımıldayabiliyor musun? Kalkabiliyor musun Bera? Ay Bera kalkamıyor, görüyor musunuz? Kumda sıkıştı kaldı. Mila da geldi. Mila'yı da kuma koyalım bence Bera.
Evde.
Mila gel, seni kuma koyacağız.
Ben de.
Gel.
Hadi gel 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 gel.
Tamam madem yaramazlık yap. Gel. Gel Mila. Gel Mila.
Yani bu bardakta da kum fakat.
Getirdin mi anneciğim? Mila gider misin? Oyun oynuyoruz biz.
Anne beni kum yap.
Kum mu yapalım?
Özlem bana kum yap.
Tamam. Hadi sana kum yapıyoruz.
Kürtte yapıyorsun.
Hı?
Bundan.
Hamurdan mı kum yapıyoruz şu anda?
Evet şimdi bundan yapıyorsun.
Hı. Tamam. Bera, Mila resmini yırtıyor sanırım. Bera. Mila. Mila kağıdı. <laughs> Mila.
Yok.
Getir kızım, getir.
Yapamaz Mina. Ha, ben bunu adı bunu.
Hala yaramazlık peşinde.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Hedef alma peşinde.
Hayır mı Özkan? Şimdi.
Şimdi Bera yattı. Evet. Kum yapıyoruz. Kum dolduruyoruz.
Anne gözüm kaçtı.
Gözüne mi kaçtı? Özür dilerim. Kum gözüne kaçmış. Özür dilerim. Temizleyelim gözünü. Tamam, temizledik gözünü.
Anne telefondan ay.
Ama Mila hiç durmuyor ki. Oynamamıza izin vermiyor değil mi Bera?
Öze. Anne kuma.
Hep yaramazlık yapıyor.
Kum.
Kum atıyoruz. Bu sefer de kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Hiçbir şey bulamazsa kuyruğuyla oynuyor değil mi?
Anne çıkmıyor gözümde.
Çıkmıyor mu? Çok mu acıdı?
Özne.
Uy. Dur peçete getirelim. Silelim mi?
Hı hı.
Tamam geldi. Gel silelim silelim. Tamam. Çıktı mı gözünden?
Hı hı.
Tamam. Artık hayali kum yapıyoruz bizim. Hı. Kum dolduruyoruz Bera'ya. Mila da hain hain oradan bize bakıyor.
Ne bakayım?
Bak kuyruğuyla <laughs> oynamaya çalışıyor.
Ya ne öyle kimi korktun?
Döküldü mü? Özür dilerim. Şimdi bebeklerini mi uyutacağım Beracığım?
Biz bu